Şeyim yok. İyiyim. Düşüş çalışıyorum ben. Bilerek düşüyorum ya. Antrenman olsun diye düşmedim yani.
Yok, ben şeye bakmıştım. Yani kaskın içinden kafa çıkınca şaşırdım. Boş sanmıştım da.
Bir de Murat abiye bakalım. Murat yazınca çıkmadı.
Kardeşim şimdi benden beş tane padişah çıktığı için normal yani. Bir Osmanlı geleneğidir kendisi Murat. Yani önüne arkasına bir şey koyman lazım. Bakalım.
Murat C yazınca da Murat Ceceli'nin arkasında çıktın abi.
O kim lan?
Abi bilmiyorum da bu Mustafa Ceceli'nin adını yanlış bilenler senin hayranlarından daha fazla herhalde.
Maşallah diyelim, nazarlar değmesin.
E, oturdum ama umarım rezerve değildir.
Tarkan'ı bekliyordum ama senle idare edeceğiz artık. Otur bakalım.
Diye içine çekmeyin.
Sizin köyde küçük kardeşlerin söz hakkı yok mu?
Ee, köyün çobanı ben, sahibi abim.
Bu çoban ne işe yarıyor acaba merak ettim.
Köye giren çakalları ortadan kaldırıyor.
Tamam, mesaj alındı küçük kaleli.
Hayde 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 vira, hayde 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 vira.
Hiç tarih okumuyor musun sen? Büyük balık, küçük balığı her zaman yer.
Beyefendi ben Türk askeriyim. Tarih okurum. Ama esas işim tarih yazmak.
Mehmetcan'ın test sonuçları tam tersi çıkmış ya. Geri zekalı çıkmış çocuk.
Hadi ya. Bir şey söyleyeceğim. Annesini çekmiştir. E sen söyledin, doktorsun sen. E, zeka genini anneden <laughs> alır dedin.
Bu ne be? E, yılanlı anahtarlık. Baktıkça kendini görebilirsin.
Yanında halt etmiş eşek arısı, çıngırdaklı yılan yılan.
Bakıyorum dün gece bayağı eğlenmişsiniz.
Evet, bayağı eğlendik. Ben senin olmadığın her yerde eğlenebiliyorum biliyor musun Songül?
Neden geldik buraya?
Yıllar sonra tekrar gelmek seni mutlu eder sanıyordum.
Öyle olduğuna inansaydım daha önce gelirdim.
Lan sen intikam için mi takıldın benimle bütün gece? Eğlenmedin mi sen de? Ee, madem eğlendin nereye be?
Sen öyle yapmıyor musun işte? Geliyorsun, kalıyorsun, kalıyorsun. Kafana esince de çekip gidiyorsun. Ben de senin yaptığını yaptım işte. Şekerini yaladım, sapını da sana bırakıyorum. Bu da sana kapak olsun Şükran.